Çocuk oyuncakları raflara ulaşmadan önce birçok kez çeşitli testlerden geçer. Yıllardır oyuncakların sebep olduğu yaralanmalar ve hatta ölümler gösteriyor ki her zaman her oyuncak yeterince denetlenmiyor. Bu tehlikeli oyuncaklardan bazıları çoktan tarihe karıştı, bazıları hala satılmaya devam ediyor. Kimisi yeni versiyonlarıyla tekrar piyasaya sürüldü. Kimisi yasaklandı. Diğer birkaçı ise raflarda alıcılarını bekliyor. Bugünkü videoda en tehlikeli 15 çocuk oyuncağından bahsedeceğiz. Beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Battlestar Galactica. Bu oyuncak boğulma tehlikesine sebep olmuştur. Oyuncağın kendisi gayet iyi. Sorun şu ki bu oyuncak bir lazer torpil görevi görüyor. 4 yaşında bir çocuk muhtemelen bütün oyuncağı yutmaya çalışırken bunu alıp ağzına soktu ve boğularak yaşamını kaybetti. Oyuncağın üretim şirketi Mattel'a dava açıldı ama her küçük oyuncakta olduğu gibi bu oyuncağın da üzerinde boğulma tehlikesi olduğu uyarısı yazılmıştı. Korkunç Böcekler 1964. Bugünlerde çocuklar ne tarz oyuncaklardan hoşlanır bilemiyoruz ama 150 derece ısınabilen bir oyuncak fırın bir zamanların en popüler oyuncaklarından biriydi. Çocuklar buna bayılıyorlardı. Plastik örümcek ve böcekleri kalıplara koyup katılaşması için fırına veriyorlardı. Ne var ki bu fırın ölümcül bir duman çıkarıyordu ve çocuklar kolayca sıcak fırın kabına ulaşabildikleri için ellerindeki deriyi yakabiliyordu. Austin Magic Tabanca. 1950'lerde her çocuk oyuncak silahlarla oynamayı severdi fakat sadece en belalı çocuklar bu gerçekten ateş topu fırlatan patlayıcı silaha sahipti. Karpit taşını suyla birleştirerek patlayıcı bir madde oluşturulmuş ve bu bir masa tenisi topunun içine koyulmuş. Silahı ateşleyince top alev olarak çıkıyor. Belli ki 1950'lerde çocuklara silah satmak oldukça normal bir şeydi. Son zamanlarda artan okul çatışmalarından dolayı bu tarz ürünlerin denetimleri daha da sıkılaştırıldı. Hannah Montana Popstar kartları. Kart oyunlarının nesi zararlı olabilir diye düşünmüş olabilirsiniz ancak bu kart oyunu oldukça zararlı olan kurşun metali içeriyor. Kurşun evde kullanılan eşyaların içindeki en ölümcül ikinci zehirdir. Bu kartlar yasayla kabul edilen kurşun sınırının 75 katı kadar kurşun içeriyor ama buna rağmen satışı hala devam ediyor. Çünkü kurşun kartların üzerindeki boyanın içerisinde değil, plastiğinde bulunuyor. Koyulan yasada bu ayrıntı atlandığı için yasaklanmadı. Lahana bebek. Bu bebekler ağızlarına giren her maddeyi çiğneyebilirler. Adeta bir korku filminden çıkmış gibi gözüküyorlar değil mi? Aslında plastik yiyecekler çiğnemeleri için üretilmişlerdi fakat kullanılmaya başlandıktan sonra çocukların parmaklarını çiğnediler. Hatta bazı kız çocuklarının saçlarını bile kemirdiler. İşin en korkunç kısmı ise bu bebekler çiğnemeleri gereken bir şeyi çiğnemeye başladıklarında onları kapatamıyorsunuz. Yani bu korkunç bebeklerden kurtulmak istiyorsanız parçalara ayırsanız iyi edersiniz.
Kemer tabancaları. 50'lerde çocuklar kemerlerine bu tür bir mekanizma yerleştiriyorlardı. Böylece belinizi öne doğru hareket ettirdiğinizde kemerden minik bir mermi çıkıyordu. Çok küçük mermiler olsa da güçlü bir çalışma tekniği vardı. Bu yüzden patlama sesi çıkıyordu. Silahın içinden çıkan mermiler bazen çocuklara cinsel organlarına zarar verebiliyordu. Slip and Slide, kaydırak. Daha önce birçok kez bu yer kaydırağını görmüşsünüzdür. Bu yeterince ıslatmadığınızda sizi doğru hastaneye gönderen bir kaydırak. Gençler veya çocuklar bunu kullanırken dikkatli olmalıdır çünkü kaydırak çok kısa. Bu yüzden bitişi çok keskin oluyor. Bu da birçok kişinin omurgasında ciddi yaralanmalara ve hatta ölümlere sebep olabiliyor. Sky Ranger Park Flyer uzaktan kumandalı uçak. Uzaktan kumandalı ve uçabilen tüm oyuncaklar bir şeyler kırabilir ve birilerine zarar verebilir. Bu uçak ise özellikle çok tehlikelidir. Öyle ki bir yere çarptığında alev topuna dönüşüp ciddi hasarlar verebiliyor. Şimdiye kadar bu uçak insanlarda yanık, göz yaralanmaları ve geçici sağırlık gibi bazı ciddi sağlık sorunlarına sebep olmuştur. O yüzden bunu kullanırken gerçekten dikkatli olmalısınız. Magnetix. Güçlü mıknatıslarla dolu bir inşaat seti genellikle bir çocuğun hayal gücünü arttırmanın en iyi yollarından biridir. Ne var ki bazı mıknatıslar plastik inşaat yapılarından düşebiliyor. 20 aylık bir çocuk bu parçalardan yuttu. Mıknatıslar birbirine yapışmıştı ve çocuğun bağırsağını tıkadı. Başka çocuklar da ciddi yaralanmalara maruz kaldı. Binlerce kişi mıknatısların plastik parçalardan ayrıldığını söyledikten sonra ürün 2006 yılında piyasadan kaldırıldı. Benzer sebeplerden dolayı mıknatıslı küpler de satıştan kaldırıldı. Su roketi. Bu gerçekten ölümcül bir oyuncak. Bu plastik roketin içine su koyduğunuzda roket içindeki yüksek basınç ile yukarı doğru fırlıyordu. 1997'de çok kısa bir süreliğine satışa sunuldu. Birçok kişi roketin kalkış yapmadığını söylese de 37 kişi vücudunun çeşitli yerlerinde ciddi hasarlara yol açtığını söyledi. Acaba NASA bu roketlere bir şans vermek ister mi ki? Ay ayakkabıları. İşte karşınızda ayağınıza geçirebileceğiniz bir trambolin. Hem de tümü metalden yapılmış. Ayağınıza bu harika zımbırtıları geçirdiğinizde caddelerin en şapşalı olacaksınız. Eğer doğru bir şekilde inmezseniz bileğinizi kırmanız an meselesi. Bunları kullanırken çok dikkatli olmak gerekir. Zıpladığınızda nereye ineceğinizi bilemiyorsanız veya zemin düzgün değilse o zaman bir tepeden yuvarlanmış kadar incinebilirsiniz. Gilbert Glass Blowing.
1950'lerde oyuncak üreticileri gerçekten çılgınmış. Bu cam üfleme setiyle çocuklar doğru güvenlik ekipmanları olmadan 500 derecede cam ısıtmayı öğreniyorlardı. Kullanma kılavuzunu baştan sona okuduğunuzda ısı geçirmez eldivenler giymeniz gerektiği ve yüksek derecede ateş karşısında gözlerinizin zarar görmemesi için dua etmeniz gerektiği yazıyor. Bego Kid Tube. Bu deniz yatağı bir bota bağlandığında hızın da etkisiyle üstündeki kişileri havaya kaldırabiliyor. 9 metre yükselebildiğinden dolayı bir çocuk yere düştüğünde ölebilir. İnsanlar bu ürünü satın alırken hangi araca bağlamaları gerektiğine dikkat etmiyorlar. Çünkü aslında bu jet skilere bağlanan türden bir deniz yatağı. Eğer doğru bir şekilde kullanılırsa hiç kimsenin ölümüne yol açmaz. Soccer Boppers. Eğer çocuğunuzun ileride bir boksör olmasını istiyorsanız yastık kavgasıyla yeterince pratik yapamayacağını bilmeniz gerek. Bunun yerine çocuğunuza şişirilebilir bir çift eldiven verin, birbirlerini parçalamalarını izleyin. İlk başta güvenli güreş oyuncakları olarak pazarlandılar. Ancak kullanıcılar bunu bir oyuncaktan ziyade bir şiddet aracı olarak kullandı. Eldivenleri elinize giydiğinizde yumruklarınızın çok daha güçlü olduğunu hemencecik hissedebiliyorsunuz. Bu gücü fark eden çocuklar da şiddete başvurup arkadaşlarına zarar vermeye başladılar. Fisher Price Power Wheels Motosiklet. Bir çocuk motosikletinin neresi zararlı olabilir ki? Bu oyuncak aslında oldukça güvenlidir ama eğer bir yokuştan aşağı inerken kontrolsüz bir şekilde kullanılırsa motosiklet gittikçe hızlanacaktır. Büyük araçların dolu olduğu bir trafikte böyle bir oyuncağı kullanmak son derece tehlikelidir. Ölümcül kazalara bile sebep olabilir. Bu tarz oyuncaklar elektrikle çalıştığından çeşitli patlamalara da sebep olabilir. 1990'larda 9 çocukta bu tarz kazalar sonucu çeşitli yanıklar oluştu. 150 yangın vakası ve eriyen motor parçaları sebebiyle şirket 10 milyon elektrikli arabayı piyasadan kaldırdı. Bu elektrikli araçlar muhafaza edildiği yerlerde de bir anda patlayıp yangın çıkarabiliyordu. Ayrıca Fisher Price bu senenin başlarında başka bir aracı daha piyasadan çektiklerini duyurdu. Çünkü firmaya gelen 17 şikayete göre araba ayak pedalına basmadan da ilerlemeye devam ediyordu. Neyse ki yaralanan olmadığı bildirildi. Irkçı bebek. Amerika'da üretilen bu oyuncağın bir diğer versiyonunda panda ve beyaz bir bebek. Irkçılığı bu denli gözler önüne seren başka bir ürün olamazdı diye düşünüyoruz. Firma piyasaya sürdüğü bu oyuncak nedeniyle yüklü bir tazminat ödedi ve piyasadan tüm oyuncaklar toplatıldı. Bu bebeğin renginde değildi sadece sıkıntı. Şapkasında maymun yazması da çok sert tepkilere neden oldu. İyi ki yasaklanmış diyeceğimiz oyuncaklardan bir tanesi. Bu ırkçı düşünceyi erken yaşta çocukların beynine yerleştirmek isteyenler edilen şikayetler üzerine başarısız oldular.
¿Cuál muñeco es bonito?
Well, muñeco es feo.
Çocuğunuza oyuncak alırken nelere dikkat edersiniz? Yorumlar kısmında cevaplarınızı paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.